Türkiye'nin hukuk gündeminde e, kapalı kapılar ardında herkesin konuştuğu ama kimsenin yüksek sesle af demediği bir beklenti var. Kesinlikle. Hükümet kanadından her fırsatta gündemimizde yok açıklaması geliyor ama. Ama rakamlar var. Evet, ama cezaevlerinin duvarlarını zorlayan o rakamlar ve devletin kasasına binen ağır yük bambaşka bir hikaye anlatıyor. İşte bugün sizin için bu iki zıt tabloyu bir araya getireceğiz. Siyasi söylemlerin ötesine geçip iki bin yirmi altı yılını on binlerce mahkum ve ailesi için neden bir umut miladı haline getirebilecek o kaçınılmaz gerçekleri. Yani işin matematiğini, aynen işin matematiğini, ekonomisini ve siyasi dinamiklerini masaya yatırıyoruz. Buradaki amacımız af olacak mı sorusundan çok bir tahliye dalgasını artık bir tercih değil bir zorunluluk haline getiren koşulları gözler önüne sermek. Tam olarak bu. Çünkü konu artık siyasi iradenin e, keyfiyetini aşmış durumda. Ortada sistemin kendi kendine artık dayanamıyorum dediği bir tablo var. Hı hı. Söylenenlere değil de olanlara ve olmak zorunda olanlara odaklandığımızda resim çok daha netleşiyor. Bu bir barajın dolup taşması gibi. Güzel benzetme. Kontrollü bir şekilde kapakları açmak zorundasınız, yoksa barajın kendisi yıkılır. Bugün işte o barajın su seviyesini ve kapakların ne zaman nasıl açılabileceğini konuşacağız. O zaman bu barajdaki su seviyesini yükselten ve aynı zamanda tahliye kapaklarının nasıl aralanabileceğini gösteren ilk adımla başlayalım. Yakın zamanda yürürlüğe giren on birinci yargı paketi ve içindeki o meşhur üç plus üç modeli. Bu iki bin yirmi altıda beklenen daha büyük adımların bir nevi e, laboratuvar çalışması gibi değil mi?
Kesinlikle bir laboratuvar çalışmasıydı. Modelin kendisi aslında basit.
Nedir tam olarak?
otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce suç işleyenler için kapalı cezaevinden açık cezaevine geçişte üç yıl, oradan da denetimli serbestliğe geçişte üç yıl erken hak tanındı.
Toplamda altı yıl yani.
Evet, yani toplamda altı yıllık bir erken çıkış penceresi açıldı. Ama asıl mesele modelin kendisinden çok felsefesi. Bu bildiğimiz anlamda bir af değil.
Değil mi?
Cezayı silmiyor, cezanın infaz edilme şeklini değiştiriyor.
İşte bu nokta çok kritik. Yani devlet seni affetmedim diyor ama cezanın kalanını dışarıda denetim altında çekebilirsin diyerek aslında bir af etkisi yaratıyor. Sizi dinleyenler için bunu biraz daha somutlaştıralım. Mesela on yıl ceza almış adi suçlu kategorisindeki bir mahkum için bu model ne anlama geldi? O kişinin cezaevinde geçireceği süre ne kadar kısaldı?
Hesap çok çarpıcı. Normal şartlarda on yıl cezanın yaklaşık altı yılını cezaevinde geçirmesi gereken bir kişi bu altı yıllık indirim sayesinde e, kapalı cezaevinde sadece birkaç ay kalıp önce açığa sonra denetimli serbestliğe geçme hakkı kazandı.
Evet. İnanılmaz.
Yani on yıllık cezanın infazı birkaç aylık bir hapis sürecine indirgenmiş oldu.
Bu hukuki bir formülle sağlanan fiili bir tahliye demek. Adına af demeseniz de o kapıdan çıkan kişi ve onu bekleyen ailesi için sonuç aynı.
İnanılmaz bir fark gerçekten. Peki neden otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç gibi bir milat konuldu? Veya neden bazı suçlar kapsam dışı bırakıldı? Bu sistemin nabzını ölçmek için miydi?
Tam olarak öyle. Bu kısıtlamalar düzenlemenin bir test sürüşü olduğunu gösteriyor. Sistem bu modelle kaç kişinin tahliye olduğunu, toplumun tepkisini, güvenlik risklerini hepsini gözlemledi.
Veri topladı yani.
Ve bir sonraki daha kapsamlı adıma dair veri topladı. Bu üç plus üç modeli aslında gelecekteki düzenlemelerin temelini atan, yol haritasını çizen bir öncü adımdı. Siyasi olarak da daha az maliyetliydi.
Nasıl yani?
Çünkü genel af gibi büyük bir başlık atmadan teknik bir düzenlemeyle on binlerce kişiyi ilgilendiren bir sonuç elde edildi.
Anlıyorum. Yani bu sadece teknik bir deneme değildi, arkasında daha büyük bir siyasi iradenin hazırlığı vardı. Bu da bizi doğrudan siyasetin merkezine, beklentilerin belki de en somut dayanağına getiriyor. Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P'nin bu konudaki ısrarlı tutumu.
Evet, M H P'nin pozisyonu bu beklentileri somut bir siyasi projeye dönüştürüyor. Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın mevcut infaz sistemini yamalı bohça olarak nitelemesi çok önemli bir çıkıştı.
Yamalı bohça.
Evet, bu sadece bir eleştiri değil, biz bu sistemi kökten değiştirmek istiyoruz demenin bir yoluydu. O yamalı bohça ifadesi farklı zamanlarda çıkmış yasalarla kimin ne kadar yatacağının karmakarışık hale geldiği, benzer suçlara farklı infaz sürelerinin uygulandığı bir adaletsizlik algısına işaret ediyor.
Anladım. Peki M H P'nin o yamalı bohçayı atıp yerine getirmek istediği teklif ne kadar net?
Teklifleri son derece net ve radikal.
Nedir?
Terör suçları hariç tüm suçlarda infaz oranlarının ayrım yapılmaksızın on ikiye indirilmesi. Yani alınan cezanın yarısının infaz edilmesi.
Herkes için tek oran?
Evet, eşitlikçi infaz diyorlar buna. Düşünsenize, bir suçlu cezasının üçte ikisini yatarken bir başkası beşte dördünü yatıyor. M H P diyor ki bu adaletsizliği bitirelim, herkes için kural aynı olsun. Yarısı içeride, yarısı dışarıda.
Bu çok iddialı bir teklif. Eğer bu teklif yasalaşırsa cezaevlerinin kapısından tam olarak kaç kişi çıkar? Ortada bir rakam var mı?
Yapılan projeksiyonlara göre böyle bir düzenlemenin doğrudan ve ilk etapta yaklaşık altmış bin mahkumun tahliyesi anlamına geleceği hesaplanıyor.
altmış bin.
Bu tek bir yasal düzenlemeyle Türkiye'deki cezaevi nüfusunun neredeyse altıda birinin bir anda serbest kalması demek.
Vay canına.
Bu yüzden M H P kanadından umut hakkı, normalleşme gibi kavramların kullanılması tesadüf değil. Bu sadece teknik bir oran değişikliği değil, aynı zamanda toplumsal bir barış ve normalleşme vaadi olarak sunuluyor.
altmış bin kişi.
Bu rakam bile tek başına cezaevlerindeki yükü ne kadar azaltır. Ama sormadan edemeyeceğim, herkes için on iki oranı siyaseten riskli değil mi?
Tabii ki.
Kamuoyunda cezasızlık algısını güçlendirmez mi? Hükümet bu siyasi maliyeti göze alabilir mi?
İşte bu sürecin en kritik siyasi denklemi. Elbette bir risk var. Ancak M H P'nin stratejisi tartışmayı şu suçlular dışarı çıkıyor ekseninden çıkarıp infaz sisteminde adalet ve eşitlik sağlanıyor eksenine taşımak.
Anladım. Çerçeveyi değiştiriyorlar.
Aynen. Eğer kamuoyunu sistemin mevcut halinin adaletsiz olduğuna ikna edebilirlerse bu siyasi maliyeti yönetebilirler. Artık tartışma af çıksın mı çıkmasın mı değil, M H P'nin bu hamlesiyle tartışma sistem nasıl daha adil hale getirilir ve bu süreçte kimler tahliye olur sorusuna evrildi.
Siyasetin bu karmaşık denklemi bir kenara koyalım ve kimsenin itiraz edemeyeceği o soğuk net rakamlara gelelim. Çünkü asıl mecburiyeti yaratan şey tam da bu rakamların kendisi. Cezaevlerindeki doluluk oranları ne durumda? Sistem gerçekten de sos veriyor mu?
Sos vermek kelimesi durumu anlatmak için yetersiz kalır.
O kadar mı kötü?
Sistem kırmızı alarmın da ötesinde fiziksel olarak çökme noktasında. Elimizdeki son verilere göre Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla Türkiye'deki cezaevi nüfusunun dört yüz iki bine ulaşması bekleniyor. Mevcut kapasite ise üç yüz bin civarında.
Bir dakika.
Bu, kapasitenin tam olarak yüz otuz bir virgül yedi oranında aşıldığı anlamına geliyor.
Yüzde yüz otuz bir. Bu rakamı bir an için düşünelim. yüz kişilik bir yere yüz otuz bir kişi koymak demek bu.
Aynen öyle.
Bunun koğuştaki gündelik hayata yansıması nasıl oluyor?
Bunun anlamı şu. Ranzalar yetmiyor, insanlar vardiyalı uyuyor ya da yerde yatıyor. Yemekhane, banyo, havalandırma gibi ortak alanlarda kapasitenin çok üstünde bir yoğunluk yaşanıyor. Bu sadece bir konfor meselesi değil. Bu en temel insani hakların ihlali, salgın hastalıklar için bir davetiye ve en önemlisi Kesinlikle.
güvenlik riski.
İçerideki gerilimi her an patlamaya hazır bir bombaya çeviren bir güvenlik riski demek. Sistem artık mahkumları ıslah etmek veya topluma kazandırmak gibi işlevlerini bir kenara bırakmış, sadece onları fiziksel olarak içeride tutmaya çalışan bir depoya dönüşmüş durumda.
Hukukçu Profesör Doktor Ersan Şen'in o meşhur benzetmesi aklıma geliyor. Durumu su seviyesi barajı duvarını aşmış bir baraja benzetmişti.
Mükemmel bir benzetme.
Bu benzetme gerçekten de durumu özetliyor. Kontrollü bir şekilde suyu boşaltmazsanız, yani bir tahliye yasası çıkarmazsanız barajın kendisi patlayacak.
Kesinlikle.
Bu benzetme durumun vahametini ve bir düzenlemenin neden bir tercih değil bir zorunluluk olduğunu mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor. Hiçbir yönetici bu kadar büyük bir riski görmezden gelemez. Kontrollü bir tahliye, sistemin kaotik bir şekilde çökmesini önlemek için atılması gereken mecburi bir adım. Adına ne derseniz deyin.
İnfaz indirimi, reform.
Evet, infaz indirimi, denetimli serbestlik reformu. Sonuçta amaç o barajın kapaklarını kontrollü bir şekilde açarak basıncı düşürmek.
Ve bu basıncın bir de ekonomik tarafı var. Sadece koğuşlar değil, bütçe de alarm veriyor anladığım kadarıyla. Bir mahkumun devlete günlük maliyeti ne kadar ve bu yıllık bütçede ne anlama geliyor?
Rakamlar gerçekten akıl almaz seviyede. Son verilere göre bir mahkumun iaşe, barınma, sağlık, personel giderleri dahil devlete günlük maliyeti yedi yüz otuz altı Türk Lirası.
Günlük yedi yüz otuz altı lira.
Evet. Bu rakamı mevcut mahkum sayısıyla ve yılın üç yüz altmış beş günüyle çarptığınızda karşınıza yaklaşık yüz yedi milyar liralık devasa bir yıllık bütçe yükü çıkıyor.
yüz yedi milyar lira. Bu sayı o kadar büyük ki havada kalıyor. Bu parayı bir şeylerle kıyaslayabilir miyiz? Bu parayla başka neler yapılabilirdi?
Elbette. Şöyle bir perspektif sunayım. Türkiye'nin yıllık toplam tarım destekleme bütçesi bu rakamın altında kalıyor.
Ciddi misiniz?
Ya da şöyle diyelim, bu parayla her yıl binlerce yeni okul veya onlarca tam teşekküllü hastane inşa edebilirsiniz. Özellikle ekonomik olarak zorlu bir dönemden geçerken bu kadar devasa bir kaynağın cezaevleri için kullanılması, Maliye Bakanlığı'nı Adalet Bakanlığı kadar bu konuda çözüm bulmaya iten en önemli faktör.
Anladım.
Bu yüzden denetimli serbestlik gibi modeller hazine içinde çok cazip. Çünkü hükümlünün cezasını toplum içinde elektronik kelepçe gibi çok daha düşük maliyetli yöntemlerle çekmesini sağlıyor. Yani ekonomik akıl da tahliye ediyor.
Özetle koğuşlar patlama noktasında, hazine bu yükü taşıyamıyorum diyor. Bu iki temel gerçek siyasi iradeyi er ya da geç bir adım atmaya zorluyor. Ama bu denklemi tamamen değiştirebilecek, belki de süreci hızlandıracak bir joker kart daha var masada. Anayasa Mahkemesi. Bu faktör tahmin edilenden çok daha büyük bir etki yaratabilir mi?
Bu sürecin en öngörülemez ama en potansiyelli kısmı. Anayasa Mahkemesi yani A Y M faktörü her an oyunun kurallarını yeniden yazabilir.
Nasıl?
Hatırlarsanız ilk konuştuğumuz üç plus üç modeli için bir tarih sınırı vardı. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç.
Evet.
İşte, e, bu tür sınırlamalar hukukun en temel ilkelerinden biri olan eşitlik ilkesi açısından oldukça sorunlu.
A Y M'nin önüne bu konu gittiğinde neden otuz bir Temmuz'dan önce suç işleyen faydalanıyor da bir Ağustos'ta işleyen faydalanamıyor? Bu eşitliğe aykırı deme ihtimali çok yüksek.
Peki A Y M'den böyle bir eşitliğe aykırı kararı çıkarsa ne olur? Bu o yasayı tamamen iptal mi eder yoksa farklı, daha geniş bir sonuç mu doğurur?
İşte en kritik nokta burası. Genellikle A Y M bu tür durumlarda yasayı tamamen iptal etmek yerine yasada eşitsizlik yaratan o kısıtlayıcı hükmü iptal eder.
Ha, anladım.
Yani otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarih sınırı anayasaya aykırıdır dediği an o tarih sınırı ortadan kalkar ve yasa tarih ayrımı olmaksızın herkes için geçerli hale gelir.
Bu da
Bu da ne demek? O modelden yararlanamayan on binlerce mahkum için bir anda tahliye yolunun açılması demek.
Bunun yakın tarihimizde bir örneği var mı? Hukukun bu şekilde beklenmedik kapıları açtığı bir durum yaşandı mı?
Hem de çok çarpıcı bir örneği var. iki bin yılında çıkarılan ve kamuoyunda Rahşan Affı olarak bilinen yasa tam olarak böyle bir süreçten geçti.
Öyle mi?
Evet, yasa ilk çıktığında belirli suçları ve suçluların net bir şekilde kapsam dışı bırakmıştı. Ancak konu A Y M'ye taşındı ve mahkeme bu ayrımların eşitlik ilkesine aykırı olduğunu hükmederek iptal etti.
Sonuç ne oldu?
Sonuç, yasanın kapsamı meclisin ilk başta niyetlendiğinden çok daha fazla genişledi ve başlangıçta aftan yararlanamayacağı düşünülen binlerce kişi özgürlüğüne kavuştu. Tarih bize gösteriyor ki bir A Y M kararı bazen siyasi iradenin bile açamadığı kapıları sonuna kadar açabilir. iki bin yirmi altının en büyük sürprizi bu olabilir.
Bu çok ilginç bir senaryo. Hükümetin siyasi sorumluluğu A Y M'ye yıkarak aslında istediği daha geniş kapsamlı bir tahliyeyi dolaylı yoldan gerçekleştirme ihtimali. Bu üzerinde düşünmeye değer. Peki tüm bu verileri, M H P'nin baskısını, matematiğin zorunluluğunu ve A Y M jokerini bir araya getirdiğimizde iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi projeksiyonu nasıl şekilleniyor? Sizi dinleyen ve bir umutla bekleyenler önümüzdeki dönemde somut olarak neye odaklanmalı? Bu düzenlemeler büyük bir genel af manşetiyle mi gelecek yoksa başka bir yolla mı?
Beklentimiz kesinlikle tek bir büyük af yasası şeklinde değil. Bu siyasi olarak çok yıpratıcı olur. Bunun yerine süreç parça parça, genellikle yüzlerce madde içeren ve farklı konuları düzenleyen torba yasalar içine gizlenmiş teknik maddelerle ilerleyecektir.
Torba yasalar.
Evet, bu hem kamuoyunda büyük bir tartışma yaratmaktan kaçınmak hem de süreci daha sessiz ve kontrollü yönetmek için sıkça başvurulan bir yöntemdir.
Peki o torba yasaların içinde hangi sihirli formülleri görmeyi bekleyebiliriz? En olası adımlar, en muhtemel düzenlemeler neler olur?
Birkaç temel beklenti var. Birincisi ve en kolayı denetimli serbestlik süresinin uzatılması. Şu anki üç yıllık sürenin dört veya beş yıla çıkarılması.
Hı hı.
Hiçbir oranla oynamadan bile binlerce kişinin otomatik olarak tahliyesini sağlar. İkincisi, açık cezaevine geçiş koşullarının daha da esnetilmesi. Bu özellikle kapasitesi en çok aşılan kapalı cezaevlerini rahatlatmak için kritik bir hamle. Üçüncüsü ve belki de en etkili olanıysa infaz oranlarında yapılacak teknik değişikliklerle, yani mahkumların yatar sürelerinde sessiz sedasız indirimlere gidilmesi.
Sessiz sedasız indirimler. Bu ifade çok çarpıcı. Yani kamuoyuna cezalarda indirim yaptık diye bir duyuru yapılmayacak.
Kesinlikle yapılmayacak.
Ama infazı düzenleyen kanunun bir maddesi değiştirilerek fiili bir ceza indirimi sağlanacak. Öyle mi?
Tam olarak bu. Süreç büyük siyasi mitingler veya basın toplantıları üzerinden değil, resmi gazetede yayımlanan teknik metinler, kanun maddelerindeki küçük değişiklikler üzerinden yürüyecek. Adalet bir nevi infaz matematiğiyle yeniden şekillendirilecek. Bu yüzden beklenti içinde olanların ve ailelerinin siyasi tartışmalardan çok meclise sunulan yargı paketlerinin detaylarını, komisyonlardaki görüşmeleri ve o teknik metinlerin satır aralarını takip etmesi çok daha sonuç alıcı olacaktır. Asıl ipuçları orada gizli olacak.
O halde toparlayalım. Resmi söylemler af yok dese de cezaevlerinin taşan kapasitesi, bütçenin üzerindeki devasa yük ve siyasi denklemler iki bin yirmi altı yılında özgürlük kapılarının adına af denmese bile teknik bir formülle aralanacağını neredeyse kesin kılıyor. Bu süreçte sevdiklerine kavuşmayı bekleyenlerin ipuçlarını büyük manşetlerde değil, meclis koridorlarında ve resmi gazetenin o ince detaylarında araması gerekiyor.
Anahtar kelimelerimiz teknik düzenleme ve infaz matematiği. Sürecin şifreleri bu iki kavramda saklı.
Bugün tüm bu teknik detayları, siyasi hamleleri ve matematiksel zorunlulukları konuştuk. Ancak her şey olup bittikten sonra geriye toplum için çok daha büyük bir soru kalacak. Bu düzenlemelerle on binlerce kişinin tahliyesi aileler için bir vuslat olurken toplumun genelindeki adalet duygusunu nasıl etkileyecek? Yıllardır süren cezasızlık algısına dair tartışmaları yeniden alevlendirecek mi? Bu şüphesiz önümüzdeki dönemin en sıcak ve en zorlu gündem maddelerinden biri olacak.